Şu an Varsaklar Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Varsaklar Mahallesi Cami, evet, aynı zamanda dernek başkanısınız siz.
Camii Yaptırma Yaşatma Derneğimiz. Evet, dernek başkanıyız.
Ee, bugün burada yapılan çalışma, e, onlardan bize bahseder misiniz?
Ben öncelikle bu camimizin yapılmasında emeğe geçen maddi katkıları olan bugün Süleyman Topaldemir abimiz rahmetli olmuştur. Hatta ben buraya onu da bugün için davet etmiştim. Vardığımda da e, rahmetli olduğunu öğrenince gerçekten biraz şok oldum. İnsanlık icabı, karakterimiz icabı.
Tevafuk.
Allah rahmet eylesin diyoruz biz.
Evet.
Yakınlarına da taziyede bulunalım inşallah bu şekilde. Burada bizim e, aile etrafımız genelde bu mahallede oturuyor. Mahalleli genelde gariban bir mahalle. Burada bir cami yerinin olduğunu söylediler. Birkaç defa e, girişimde bulunmuşlar. Ve bize dediler Cemil abi gel bu işe bir el at. Bismillah dedik. Biz de mahallenin ricasını kırmadık. Başladık. Aşağı yukarı bir sene önce derneğe kurma işlemleri, bura maliye hazinesinden devri, müftülük falan neticede buraya kadar geldi. Ruhsatımızı aldık. Bu sekiz ay falan sürdü bu zaman. Aşağı yukarı bir aydır da temelimizi attık. Bir ay içinde de Mehmet Ustam Allah razı olsun ekibiyle beraber yanımızda. Kendisi de şu an karşımızda kardeşimiz.
Evet.
Mehmet Ustam da sağ olsun üstlendi. Bir ay gibi zaman içerisinde, kısa zaman içerisinde Kuran kursumuzun şu an tabla betonu atıyoruz inşallah. Ben Kozan'ımıza, Kozan halkına hayırlı olsun diyorum inşallah. Rabbim kabul eylesin. Ben hayra, hayra vesile olan onu yapmış gibidir kapısıyla bakıyoruz. Bu pandemi döneminde de e, böyle bir girişimde bulunduk. Elhamdülillah daha kimseye gidip el avuç açmadık. Allah'a şükürler olsun ki gören, duyan geliyor. E, biz güvenildiğimizde anladık bu arada. Allah razı olsun Kozan halkından.
Evet.
Bu arada desteklerini bekliyoruz inşallah. Allah izin verirse tahminen bir iki ay içerisinde en fazla kaba inşaatını bitireceğiz. Onu ustam söylesin inşallah.
Evet.
Böyle taahhüdümüz bu, hedefimiz bu.
Ustam ne zaman hedef, ne zaman bit- bitecek Allah izin
Buyur.
Böyle giderse inşallah iki ayda bitiririz.
verirse? Biz öncelikle sizi tanıyalım biz.
Yani kaba inşaat özellikle. Ben Mehmet e, Dündar.
Bunlar.
Evet.
Ee, buranın inşaat sorumlusu.
Bur buranın evet, inşaat sorumlusuyum.
Evet. Cami kaç kişilik olacak aynı zamanda?
altı yüz kişilik.
Kuran kursu
Evet, Kuran kursu üç yüz elli metrekare.
üç yüz elli metrekare.
Evet.
Üstü cami olacak.
Üstü cami olacak.
Biraz bahsedin yapım şeklinden.
Üstünde e, ondan sonra onun üstünde de mahfelimiz var. Bayanların yeri var.
Evet.
Yani camimiz e, iki kat, bir de mahfelimiz var. E, yedi tane kubbemiz var. İki tane yarım kubbemiz var.
Çok iyi.
E, üç yüz elli metrekare de camimiz var. Teşekkür ederim.
Minaresi
Minaresi de yapılacak. Bir minaremiz var.
bir minare.
Evet, bir minaremiz var.
Evet. Peki şimdi bütün e, Ee, İnşaatlarda olduğu gibi burası da bir mahalle arasında. Ee, peki bunun bir park sorunu falan olacak mı? Park var mı?
Olmaz. Bizim iki bin, iki bin metre kare şeyimiz, arsamız var. Onun için park sorun olmaz.
Ha, caminin haricinde iki bin metrekare arsa.
Evet. E, hepsi iki bin metre, iki bin yüz metre karemiz var. Onun için e, park sorunu olmaz burada.
Evet.
Dört tarafı yol bu arada.
Yok, evet.
Camimizin etrafının dört tarafı da yol.
Çok iyi.
Burası işlek cadde önünden geçiyor. Şey mevki olarak, konum olarak çok süper bir yer burası.
Orayı da anlatın bize.
Yani e, gerçekten Kozan camilerinin içinde en gönül, gönül rahatlığıyla gelip namaz kılınabilecek bir ibadethane olacak inşallah. Bu etrafı komple yol, bu karayollarının arkasına düşüyor. Ben onu özellikle söyleyeyim. Arkadaşlar karıştırıyorlar ya da Binboğa Bal Kooperatifinin karşısından girildiği zaman direkt buraya gelebiliyorlar, ulaşabiliyorlar. Hayır hasenat yapmak isteyen arkadaşlar da bize ulaşabilirler. Telefonlarımız açık. Ben sadece şunu söyleyeyim. Ee, yani e, vatandaşımız caminin ne demek olduğunu biliyor. E, Efendimiz Aleyhisselam öyle buyuruyor. E, camiyi imaret edenler, yaptıranlar, zekatı verenler, e, iyilik edenler bunlar Allah'ın dostlarıdır diyor. İnşallah biz yardım edenler de herkes Allah'ın dostu kabul ediyor. İnananlar Allah'ın dostudur. Biz o şekilde inanıyoruz.
Evet.
İnşallah Kozan halkında da böyle temennilerimiz var. Hayır hasenat sahiplerini inşallah bekliyoruz. Sadece ben diyorum ki şu varislere kalacak mallardan biraz ahiret yap <laughs> yatırımı yapsınlar istiyorum inşallah bu şekil.
Evet.
Sadaka-i cariyelerle inşallah. Teşekkür ediyorum.
O, biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Ustam, sağ olun.
Teşekkür ederim hocam.